Topa Müdahale kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle Trabzonspor'un transfer gündeminde olduğu iddia edilen Yuri Alberto'yu konuşacağız. Yuri Alberto daha önceden Fenerbahçe'nin de gündemine gelmişti. Brezilyalı hücum oyuncusu Santos altyapısının bir ürünü. Ee, Yuri Santos ile on altı maça çıkıp bir gol bir asist yaptı ve bonservissiz bir şekilde aynı ligin ekibi olan Internacional'e transfer oldu. Internacional ekibiyle şu ana kadar kırk yedi maça çıkıp on yedi gol kaydetti, iki de asist yaptı. Ayrıca Yuri Alberto Brezilya alt yaş kategorilerinde hücum oyuncusu olarak seçilmek zorken şans buldu. Oyuncunun ilk dikkat çeken özelliği kesinlikle atletizmi. Çeviklik, hızlanma ve hızı muazzam. Bu yetenekleri sayesinde geçiş oyununda bulduğu boş alanları çok iyi değerlendirebiliyor. Yine bu özellikleri sayesinde ikili mücadelelerden galip çıkabiliyor. Oyundan kopmayan yapısı ile hızını maçın her dakikasında kullanabiliyor. Hızlanması ve ceza sahası içinde iyi konum alması sayesinde de ceza sahasında tehlikeli bir oyuncu oluyor. Bu yönünü de bitiriciliği ve iki ayağını da kullanabilmesiyle destekliyor. Zayıf yönlerine değinecek olursak da iyi çalım atan bir oyuncu değil. Dar alanlarda hızını kullanamadığı durumlarda top kaybı yaşıyor. Paslarının, ortalarının ve karar verme mekanizmasının yetersiz olduğu söylenebilir. Bu da pas oyununa çok yatkın olmadığı anlamına geliyor ama bunu geliştirebilir gibi duruyor. Son olarak tecrübesi ve sert oyunculara karşı oynamamış olması Süper Lig'e karşı bir uyumsuzluk ortaya koyabilir. Oldukça potansiyeli olan bir futbolcu fakat şu an tek yönlü denilebilir. Trabzonspor'a kontrataklarda özellikleri ve çok yönlülüğüyle büyük katkı sağlar. Topa sahip olduğu durumlarda ise şu an için bir soru işareti. Ama potansiyel olarak bu yönünü geliştirebilir gibi duruyor. Önceki yıllara göre gelişimi de bunu gösteriyor. Trabzonspor altı milyon gibi yüksek bir meblağ gözden çıkarırsa Yuri Alberto için risk almış olur. Ama benim görüşüm Trabzonspor'da başarılı olmuş ve taraftarlarla iyi anlaşan Brezilya futbolcu kültürü Yuri Alberto ile de devam eder. Söz edilmeye değer bir oyuncu. Böyle iyi bir potansiyeli Türkiye'de izlemek futbol severler için bir zevk, Trabzonspor için de iyi bir gelir elde edebileceği bir yatırım olabilir. Ayrıca Trabzonspor genç oyuncuları parlatıp Avrupa'ya satabilen bir kulüp olarak dikkat çektiği için burada Yuri Alberto'yu da parlatıp Avrupa'ya satarak yüksek bir bonservis geliri elde etmeyi düşünüyor olabilir. Kanala abone değilseniz abone olup videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Teşekkürler.